Merhaba arkadaşlar. SCIA Engineer'da şu şekilde bir proje yapmıştım. Bu projede çatı eğim açısı 25 derece. Şimdi yeni bir tane proje var. Bu projede de çatı eğim açısı 30 derece olacak. Sistem aynı şekilde. Sistem aynı olduğu için sadece çatı eğim açısı değişiyor. Belki ara mesafeler de değişebilir. Bunu yeniden sıfırdan yapmıyorum. Mevcut bir projenin üzerinden değiştirerek yapıyorum. Farklı kaydedip ismini falan değiştirdim. Şimdi elimde bunun bir AutoCAD çizimi var. Buradan çizgisel bir model alacağım. Onu yapmak için şöyle bir çiziyorum merkezlerden. Sonra bunu köşeye alıyorum. Şimdi şu noktalar tam böyle birbirini kesmemiş olabilir. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Şuradan trimliyorum ki hata olmasın. Çünkü SCIA Engineer'ı çektiğim zaman arada herhangi bir boşluk kalırsa bu sefer o noktayı tutmaz. Bunu da şöyle eksi yapalım. Tamam. Bunu kaydedeceğim. <clears throat> Şimdi bu çizgisel modeli bizim SCIA Engineer modelinin içerisine çekeceğiz. Şuradan Structure'a geliyoruz.
Line olarak alabilirim. Katman olarak da daha önceden line vardı. Onu seçiyorum. Şimdi herhangi bir yere bırakıyorum. Sol tuşta sağ tuş end. Şimdi kayboldu çünkü line'lar kapalı. Bu katman kapalı olduğu için kayboldu. Katmanı açıyorum. Şimdi bu yatık olarak geldi. AutoCAD'den geldiği için bunu 90 derece çevirmemiz lazım. Bu da kolay bir şekilde yapılabiliyor. Bir line çizeceğim. Şu noktadan yukarı doğru. Dikliği açıyorum. Şimdi başlangıç noktası burası. İkinci nokta olarak bu midpoint'i tutuyorum. Üçüncü nokta olarak da dik çizdiğim çizgiyi sonra da şuradan seçerek diğer çizgiyi siliyorum. Şimdi şurada daha önceden yükleri falan vermek için oluşturduğum çizgiler vardı. Onları sileceğim. Burada çatı açısını değiştireceğimiz için merkezi şuradan almak istiyorum. Yani şu çatı kirişinin merkezini alacağım. Tutma noktası olarak. Fakat burada tabii şu connect'ler olduğu için farklı bir yeri merkez alabilir. Dolayısıyla burada eğer bir çizgi varsa onu kullanabilirim. Ya da şu çizgiyi silelim. Yeniden bir çizgi oluşturalım. Nasıl yaptığımızı görelim yani. Dikliği kapatıyorum. Bu elemanı gizleyeceğim. Şimdi sadece burada çizgi kaldı. Buraya geliyorum. Bu elemanların hepsini seçiyorum. Move, Midpoint. Buradaki midpoint'e gelip bırakıyorum. Şimdi eski çizgiyi siliyorum. Buradaki kirişimi açıyorum. Şimdi hem çatı açısı değişiyor hem de biraz da uzamış gibi görünüyor. Biz bunu nasıl yapacağız? Çok kolay. Şu noktaları seçiyoruz. Tabii önce şu connect'leri kaldıralım.
Şunları da crosslink bunlar. Bunları da seçip silebiliriz. Şimdi şu noktaları seçiyorum. Çatı kirişlerinin uç noktaları. Hepsini seçmem lazım. Move deyip şu noktayı bu noktaya taşıyorum. Sonra kirişin son noktasını seçiyorum. Yine move komutuna girip buradan buraya taşıma işlemini yapıyorum. Bu şekilde çatı eğimini değiştirmiş oldum. Şimdi başka ne var? Bu kesit çizgisini çizimine göre buradaki kolonlarımızın yeri de farklı. Onları da şöyle, hatta şu yönden bakıp hepsini birden seçebiliriz. Move. Burada çapraz olduğu için bu yönden bakarsak çaprazı da seçeriz. Evet, çaprazı da seçsek iyi olur zaten. Şu yönden bakalım yine. Şimdi burada tabii şuradaki parça var. Bu parçaların zeminden aşağıda olan ve yukarıda olanın yeri yeni durumda farklı. Dolayısıyla şu noktaları seçmemiz lazım. Yine hepsini birden seçiyorum. Move. Şurada nokta. Yok, şuradaymış nokta. Tekrar seçelim. Şurası.
Alt ucunu da yine şu noktaya taşıyoruz. Şimdi burada da aynı durum var. Şöyle bir seçelim. Şuraya getireceğiz. Base de aynı şekilde. Önce hepsini seçip şu midpoint'i açalım. Bunun da altında çizgi varmış yine. Onu da silelim. Böylece sadece aşıklar kaldı. Aşıkları da ölçerek girebiliriz. Şöyle şuradan ölçelim. 150 milim. Şimdi önce şu noktaya tutturuyorum aşığı. Daha sonra koordinat sistemini çatı eğimine çeviriyorum. Şuradan 150 milim yukarıya alacağız. Şuradan dikliği açıyorum. 150 milim. Şimdi bunun şuradan bir konsolu var. 816 milim. Onu da şöyle ileri doğru move yapalım.
Bunları siliyorum. Bunları tek tek düzeltmeyelim. Kopyalama yapabiliriz çünkü. Şimdi ara mesafeler ve toplam boydan sonra şuradan kalanı da uzatacağız. Ona da bir bakalım. Ara mesafeler 2800 2800 gidiyor. Bizde de ara mesafe 2800. Bu aynı denk geldi. Kaç ara varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 ara var. 13 ara var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4 ara daha yapmamız lazım. Şöyle yapabiliriz. Şu dikliği kapatalım. Evet, 13 ara oldu. Şimdi önce şu aşığı şuraya kadar uzatalım. Extend komutunu kullanabiliriz. Kirişi seçtim. Escape'e bastım. Şimdi buradan da 816 milim uzatacağız. Evet, aşığı da oluşturmuş olduk. Aşıklar arası mesafeye bakalım. 1058 gözüküyor. Evet, 1058, 1058, 1058 şeklinde gitmiş. Öyleyse şöyle yapabiliriz. Kopya. Şimdi şurada eksi x olması lazım. 1058. 3 tane kopya diyelim. 5 tane ışık varmış.
Evet, böylece aşağıda kopyalamış olduk. Modeli bu şekilde bitirmiş olduk. Bundan sonra yapacağımız işlemler yükleri falan revize etmek. Bu modelde biraz manuel girdiğim için sıfırdan tekrar yapmam gerekiyor.